Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ay Roblox diyorum ya. Toca Life'da karakter yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar Selvi diye bir arkadaşım var benim. Ya bunu her videoda söylüyorum ama özür dilerim. Onun karakterlerinin aynısını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika durabilir miyim? Doğru yapıyor muyum diye bakacağım. Evet arkadaşlar doğru yapıyormuşum. Devam ediyoruz şimdi. Durun bir dakika. Tenimiz nasıl? Gari sürme. Ay arkadaşlar özür dilerim. Lan. Ha. Şöyle. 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 Bunu mu yapmış arkadaşlar ya? Nasıl yapmış? Arkadaşlar bence şunu yapmış. Şöyle. Şöyle. Böyle iyi arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gari sürme. Doğru doğru. Arkadaşlar arkadan gelen sese bakmayın. Gedumun sesi Gedumun. Kapıyı tırmaklıyor niyeyse. Kapı açık olduğu halde. Şöyle. Çim var. Aa arkadaşlar bunda çim yokmuş ve kaşları şöyleymiş. Böyleymiş değil mi? Evet. Ama ben kaşlarını böyle yapmak istiyorum. Ve çil yapmak istemiyorum. Zaten çili yok. Arkadaşlar kıyafeti de bu. Evet bu, bakıyorum. Yes bu. Şimdi bir de şapka diyorum. Bere mi denir ne denir artık. Siz ne derseniz bunu takmış. Şimdi annemiz bitti. Çocuğumuza geçtik. Bir tane daha çocuk var. Şimdi şunu geçmiş. Şöyle. Bu mu? Bakayım. Aynen. Aynen. Çocuğun saçını şu yapmış. Bu yapmış. Kız olanın yani. Gari sürme. Göz zaten yok. Bunun rengini şu.
Şu. Bakayım. Olacak mı? Kıyafete bakayım arkadaşlar. Bakayım arkadaşlar. Bakıyorum bir dakika.
Yeni bölüm. Yeni çekiyoruz. Bir dakika bir bekleyelim. Ya
Heh. Bakayım arkadaşlar. Tamam. Şunu giydirmiş. Evet. Bir de arkadaşlar buna bir tane de taç takmış. Şunu mu? Yok, diğerini takmış. Bunu takmış. Tamamdır. Hazır. Şimdi bu kız da hazır. Bir tane daha çocuk var. Ay. Arkadaşlar bakayım mı? Tamam. Bakayım bu mu? Yok, biraz daha kayı. Şöyle şey galiba. Ama ben yanlış tel mi yaptım yoksa ya? Tamam, sen de sos. Sen. Yok, doğru sen. Bu mu? Aa, buymuş. Arkadaşlar. Saçı ne yapmış lan? Ha, bakayım. Bu yapmış arkadaşlar saçı. Şöyle. Mesela.
Ya Mia!
This was Slam it. No me no beto meto beto beto pita buto pita. Evet arkadaşlar, bu güzel. Bu mu bakayım? Evet, evet gene bu. Bakayım çil var mı? Yok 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 yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda bunların evini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Ve karakter yapımımız bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda da ev yapacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye.